Evet, masalcı kuklamız masalını anlattı. Şimdi sıra geldi tekerlemede. Bu sefer tekerlemeyi de o söyletecek. Hazır mıyız? Evet, elleri kolları hazırla bakalım. Elleri kolları hazırla.
Hazırlıyoruz zaten.
Evet. Hı, la, la, la. Siz de. Ela beni yakala.
Ela beni yakala.
Lale beni yakala.
Lale beni yakala.
Haydi gidelim okula.
Haydi gidelim okula.
Hı, la, la, la.
La, la, la.
Kocaman bir alkış da o zaman size.